Ya rezil. Aha hışımlı. Müdavim. Oha perfect. Ne oluyor? Her şey fıstık gibi geliyor.
Adım Samira. Ayağıma dolanmayın yeter.
Demacia'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten.
Demacia'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten. Şimdi 7 Instagram'dan şeyler izliyorum.
Ne score?
Metal 01 adamın nick'e bak. Metal kafa. Yayınımı açın lan hayırsızlar.
Senin yayın bende açık arkada ya.
Hey Allah'ım ya. Hani çocuk ağlamasına tahammülüm yok ama böyle çocukların böyle tatlı tatlı konuşması öldürüyor beni. Evet gene iteme ulaşamadığımız bir oyun.
Bunun yeri
Harika. Kusursuz. Mükemmel. Noxus amblemi ve Swain. Peki bir anda 9 Noxus'a gitmedik mi? Hadi deneyelim lan.
Dünya karanlığa gömülse bile Noxus hep ayakta kalacak.
Adam Noxus'a dair her şeyi bulmuş ya. Sadece şöyle yaparız. Bunu salalım. Biz bir levelimizi atlayalım. 7 Noxus'a çıkalım. 4 hışımlıyı kovalamayı deneyelim. Rush bu. 2 level kalsın şey önemli değil. Bulursak 8'de buluruz.
Arabaya de. Tamam mı? Ondan sonra senin arabanın anahtarı yerine bunu versinler. O da bassın bassın anahtarı açmasın. Bu araba.
Şey aşırı büyük sopa kazanırsın.
4-5 tane arabamız var yani.
Yok be ya.
Freljord'u ben getireceğim.
Kazanmasak da olur. Al kral. Çünkü korkunç blok yedim.
Adam bulmuş ve parası duruyor. Kaç levelde aramış? 7 levelde aramış.
Bütün Güneyliler böyle zayıf mı? Dans edelim.
Evet, bu arkadaş da parasını harcamadan bulmuş. Oğlum niye bu kadar buluyorsunuz ya? Neyse 8'e çıkalım. 8'de arayalım. Ondan sonra salacağız zaten. Hani standart bloğu yedik. Biri aynı kompu gidiyorsa o parasını harcamadan bulur. Bense hiçbir türlü yenilesem, eklentiyle yenilesem. Şimdi buradan ne alalım? Şunu aldım ya. Belki onu Noxus yaparım be ya. Bel'Veth'i Noxus yaparız ulan. Evet, bir level Shen'i geçemedik. Standart senaryo. 2 level full item Shen'imiz tek yer. Ama bir level Shen'i geçemeyiz. Bu build'imiz hasar vurmaz.
Bitirdi bir şey attım Ali'den zorlayarak. Bak şimdi geçeyim diye benden yorum beklemeyin. Ben yorum.
Adam bizim bulamadığımız şeyleri bulmaya da devam etmiş. Hani sadece üçlemekte kalmamış. Bulmaya da devam etmiş. Barış gelecek. Ben getireceğim. Helal lan.
Bir Noxuslu'nun yeri daima zirve.
Bir Noxuslu'nun ruhu daima Adanalıdır.
Noxus'a karşı gelen kendi kanında boğulur.
Daha önce de
Buradan işe yarar bir şey gelmedi.
alışacak.
Ne yapacağız?
Bir hafta 10 güne alışacak. Arabayı beğendin mi?
Mecburen.
Freljord'a barış gelecek. Ben getiririm.
Sion bulduk. İş görür.
Bir Noxuslu'nun yeri daima zirve.
Sion'u koyarız. Kata'yı salarız.
Bana karşı gelemez.
Git Kata Bey. Al kral sen şunu. Al baba Sion. Hah, verecek itemimiz de yok. Aslında yani Darius'a verirdik. Niye ona verdiysek?
<laughs> Yendim.
Beyler Sejuani üçleyip kazanmadık mı? Blok yememize rağmen. Bir Sion daha geldi. Kral ben ararım artık ya. Bir Sejuani daha geldi.
Freljord'a ben hükmedeceğim.
Hadi oğlum Seju.
Noxus galip gelecek.
Hatta şöyle söyleyeyim, o kadar para olamaz.
Freljord'a ben hükmedeceğim.
Bir tane kaldı krallar. Geldi ama
Bana karşı gelemezler.
Morde mükemmel sızdı arkaya be. Patlat orayı oğlum. Tamam tamam. Hallet orayı, hallet orayı. Tamam Sejuani üçledik kral. Blok yiyebiliriz. Ama yok olmayız.
Freljord hatırası.
Olan arabamızda o serisinde olmayan bu araçta olan bu aynı işaret.
Onunla beraber kendi kendine fark ettiği özelliği, arka tarafta buradan görmek kesinlerle ve bu arabalarda yok. Araba olacak.
Şanssızım, yapacak bir şey yok demiş.
Olan araçların
Tamam, güzel oldu. Şimdi Sejuani'nin gerçek hasarıyla yok edeceğiz.
Bana karşı gelemez.
şekilde hareket duyarlılık özelliği de buradan
Sejuani'miz çünkü bu. Daha önce de yapmıştık. 3 level Jhin'den tek yemişti.
şöyle yaparsan
Biz 3 level Jhin yaptığımızda 2 level şeyi öldürememişti. Renekton'u.
değil mi? İşte
Oy, 500 gerçek hasar yedi lan.
ya artık oldu.
Oy,
Daha farklı.
YouTube'a mı gidiyoruz?
Tamam mı? O şeylere baksana. Şunlara bak işte. Bir tanesini ben işlerimi hallettim de yarım saat 45 dakika.
Şimdi bir şeyler üçleyenler arasında ne var? Onları bir kontrol eder mi lan şu itemle? Kaç vuruyor? 1500 kalkan mı vurdu, damage mi? Sejuani para kası oğlum. Dedim ya bizim Sejuani zor direnir gene. Gerçi tank itemleri gelmedi ama. Lan üçlüyor mu? 8 mana baz. Tamam. Hero tutmamıza gerek yok. Akıllıca bir hamleyle biraz da şansla.
Noxus'un yeri daima zirvedir.
Şimdi buradan ne alalım? Abo, iki tane Sejuani 3 oldu. <laughs> Yani bunu alalım herhalde ya. Vallahi bilmiyorum. Al bir şeysin. Al lan Darius. Dingil Darius. İki tane Sejuani 3. <laughs> Vurun krallar. <laughs> Başladık gene kötü adam gülüşüne. Şimdi biri bir şeyi üçlemedi. Üçleme müçleme yok değil mi? Ryze Mise üçlemiyorum kral. Bu ne? Bir level Gangplank. Taric'i üçle, sıkıntı yok.
Bilgewater uyan. Kralın geri döndü.
Tam planladığım.
Al baba, bunu da üçledik.
Ben her şeyi hallederim.
Ben her şeyi... Aa şey Darius geçtik lan. Ya K'Sante koysaydı benim hero'yu... Gerçi koymuş lan zaten. K'Sante'yi koydun da K'Sante'yi öne koyman lazımdı kral.
Şeyi bırakalım abi.
Şimdi baba. <clears throat> Tamam böyle koyduğumuz zaman Mordekaiser arkaya sızıyor. Oğlum ya. Kapı çalıyor ya tam kazanırken ya.
Freljord hatırası.
Şimdi kral. Aatrox koyacağız mı emin değilim de. Koyalım ya. Level basalım Aatrox koyalım yani. Biçici de açılmış olur. Al baba.
K'Sante, adımı duy, gücümü gör.
Benim derdim dünyayı kurtarmak. Nezaketle uğraşamam.
Uğraşma kral.
Benim derdim dünyayı kurtarmak. Nezaketle uğraşamam.
Dördüncü kat usta.
Noxus galip gelecek.
Aatrox ver lan bir tane. Yavur.
Noxus'a karşı gelen kendi kanında boğulur.
Hı, verdim.
Ben Darkin. İlahların korkumdan titriyor.
Dur bir arayayım, belki evde değildir.
Gerçek güce tanıklık et.
Evden çok daha önce ayrılmalıydım.
Hala yüzsüz gibi ne arıyorsan.
Düşmanımızı büyüklü.
Aa Sion 3 2 Sion ikilemedik. Agalar kapı çaldı ama AFK iken de kazanabiliyoruz bu oyunu. YouTube. YouTube.
Noxus'un gücüne tanık.